Merhaba arkadaşlar. Bugün 3 çeşit peynirli börek yapıyorum. 3,5 su bardağı un, 1,5 su bardağı su ve 1 tatlı kaşığı tepeleme tuzla hamur yoğuruyorum. Hamurum toparlandı biraz gördüğünüz gibi. Kulak memesi kıvamında bir hamur. Hamurumuzu iyi yoğuruyoruz. İyice özlensin diye. Gördüğünüz gibi hamurum iyice yoğruldu. Yağlanmış kabına tekrar hamurumu alıyorum. Yarım saat dinlendiriyorum üstünü örterek. Dinlenen hamurumu tekrar masaya alıyorum. Hamurumu ikiye böleceğim arkadaşlar. Birisini çok az daha büyük yapıyorum. Tepsinin üstüne, böreğin altına gelecek hamuru biraz daha çok az büyük yapıyorum. Bu şekilde yine bir 15 dakika dinlendiriyorum hamurlarımı. 3 çeşit peynir kullandım arkadaşlar. 150 gram lor peyniri, kahvaltılık lor, 50 gram beyaz peynir, 50 gram da kaşar peynir rendeledim. İçine bir yumurta ve bir yumurtanın beyazını çırparak ilave ediyorum. Sarısını üstüne sürmek için ayırdım. Maydanoz, biraz pul biber, biraz karabiber ilave ediyorum. Eğer lor peyniriniz tuzsuzsa biraz da tuz ilave edersiniz isterseniz. Şimdi bezelerimi açmaya geldi sıra. Gördüğünüz gibi merdane ile açıyorum. Oklava ile açamayan arkadaşlar için kolaylıkla açılabilen bir börek bu. Merdane ile hamurumu büyütüyorum. Arkadaşlar 100 gram tereyağı veya margarin eritip hamurların üzerine sürüyorum.
Hamurum iyice büyüdü. Üzerini yağlayacağım şimdi. Elimi soğumuş yağla yağlıyorum. Hamurumu kaplayarak rulo haline getireceğim. Gördüğünüz gibi yuvarlıyorum hamurumu. Bu şekilde bir yarım saat dinlendiriyorum arkadaşlar. İkisi de hazır dinlenmeye. Üzerlerini örtüyorum tekrardan. Hamurum dinlendi. Şimdi açıyorum. Biraz büyük olanı tepsiye yayacağım. Böreğin alt kısmı olacak. Gördüğünüz gibi kolaylıkla açılıyor. Şimdi tepsimi yağlayıp hamurumu üstüne alacağım. Biraz yağ serpiyorum. Şimdi hamurun üstüne peynirlerimi yayacağım. Şimdi diğer hamurumu da açıyorum arkadaşlar. Hamurum yeterince açıldı. Peynirlerin üzerine hamuru seriyorum. Kenarlardan hafifçe bastırıyoruz. Şimdi kenarlarını kapatıyorum.
Üzerini tekrar biraz yağlıyorum. Çatalla delikler açıyoruz hamurumuzu. Yumurta sarısı sürüyorum. Üzerine çörek otu serpiyorum. Arkadaşlar, kanalım çok yeni. Abone olursanız sevinirim. Böreğim pişti. Çıtır çıtır oldu gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere.